Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün tek başına bir ziyafet olan söğürme hazırlayacağım. Söğürme birçok yörede farklı çeşitleriyle ve farklı isimlerle bilinen bir yemek aslında. Ben bugün Antep usulü hazırlayacağım. Öncelikle patlıcanları közlemekle başlıyorum. Ben ocakta közledim. Dilerseniz fırında da közleyebilirsiniz. Eğer odun ateşi imkanınız varsa en lezzetlisi odun ateşinde közlemek. Patlıcanları közledikten sonra bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine hava almayacak şekilde bir poşetle kapatarak soğuması için bekletiyorum. Bu işlem kabuklarının çok daha kolay soyulmasını sağlıyor. Patlıcanlar soğudu. Kabuklarını soyuyorum ve kabın içerisine alıyorum. Bu arada küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Her türlü desteğiniz benim için çok önemli. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Patlıcanları küçük küçük doğradım. Eğer isterseniz bir bardakla ezerek de hazırlayabilirsiniz. Patlıcanlar ne kadar ufalırsa o kadar güzel olur. Ayrıca bu dibinde kalan patlıcanın öz suyunu kesinlikle dökmeyin. Yemeğin lezzetini ve kıvamını veren bu su asla acılık verir diye düşünmeyin. Hiçbir şekilde acılık vermiyor. Ayrıca patlıcanı soyarken veyahut da soyduktan sonra yıkayanlar oluyor. Kesinlikle közlenmiş patlıcan soyulduktan sonra yıkanmaz. Eğer yıkarsanız bütün lezzeti suyla beraber akar gider. Bunu da hatırlatmış olayım. Biberleri, domatesleri ve sarımsakları küçük küçük doğradım. Tavanın içerisine yağ aldım. Söğürme yağı ve tuzu çok seviyor. Mümkün olduğu kadar yağını fazla koyun. Ne kadar yağlı olursa o kadar lezzetli olur. Tavaya yağ aldıktan sonra üzerine biberleri ekliyorum. Bu arada ben zeytinyağı kullandım. Söğürmeye zeytinyağı çok yakışıyor ama tabi dilerseniz ayçiçek yağıyla da hazırlayabilirsiniz. Biberleri kavurduktan sonra üzerine domatesi ekledim. bir iki tur çevirdim. Sarımsakları ilave ettim ve domatesler pişene kadar kavurmaya devam ediyorum. Domatesler piştikten sonra ocağın altını kapatıyorum. Bu aşamadan sonra pişirme yapmıyorum. Tamamen kendi sıcağıyla karıştıracağım. Üzerine patlıcanları ekledim. Tuz, karabiber ve pul biber ilave ettikten sonra iyice karıştırdım ve servis tabağına alıyorum. Antepliler bilir, söğürmenin yanına başka yemek yapılmaz. Söğürme varsa tek başına bir ziyafettir zaten. Yanına mutlaka sıcak lavaş ve ayran olmalı. Gördüğünüz gibi söğürme artık servisi hazır. İnanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu arada sizin oralarda buna ne deniliyor? Siz nasıl yapıyorsunuz? Neler ilave ediyorsunuz? Yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.